Merhabalar, bugün sizlere harika bir patetes salatası yapacağım. Farklı bir patetes salatası, kendi yaptığım şekilde. Öncelikle patateslerimi çok güzel yıkadım. Üzerine geçene kadar su koydum ve haşlamaya bıraktım. İyice pişecek. Çatalla kontrol edeceğim pişmiş mi pişmemiş mi diye. Patlıcanlarımı da böyle közmatiğin üzerine koydum. Çevirerek güzelce közleyeceğim. Fırında da yapabilirsiniz ama biz fırında aynı lezzeti bulamıyoruz. Aslında keşke odun ateşi olsa, gerçekten harika olur. Ama maalesef evde olduğumuz için böyle basit bir aparat var, közmatik. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten, 5-10 lira civarı bir şey. Bundan temin edebilirsiniz. Hem ocağınız çok fazla kirlenmiyor hem de birçok patlıcanı bir arada közleyebiliyoruz. Patlıcanla patetes neredeyse eşit oranda olacak. Yani burada 1 kilo patlıcanım var, 1 kiloya yakın. 1 kiloya yakın da patatesim var. Zaten diğer malzemelerini de beraber karıştıracağız, doğrayacağız. Patetes salatasını bu şekilde mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Özellikle böyle yaz günlerinde hafif bir yemek. Diyet yapan arkadaşlarımız için de çok uygun, besleyici. Çocuklar için de çok uygun. Aslında çok basit bir patetes salatasını çok zengin hale getirebiliriz. Birçok arkadaşımız zaten biliyordur. Bilmeyen arkadaşlarımız için fikir olsun istedim. Bunlar güzelce burada pişecek hepsi. Soğutacağım. Güzel kabuklarını temizleyeceğim. Patatesleri soyacağım, temizleyeceğim. Doğrayacağım. Bütün malzemeleri hazırlayacağım. Ve tekrar karışım aşamasında beraber olacağız. Bu şekilde bir tane de kırmızı biber aldım. 2 tane yeşil biber yeterli. Bu şekilde bunları da közlüyorum. Bu tam pişmemişti. Biraz daha pişecek. Közlediklerimi böyle buraya aldım. Birazcık ılıyınca, soğuyunca, çünkü çok sıcak, elim yanabilir. Temizleyeceğim zaten. Patateslerim de pişmek üzere.
Patateslerimi güzelce soydum ve doğradım. Bu şekilde istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz siz de. Ben biraz böyle iri parçalar halinde doğradım. Büyük bir kaba aldım rahat karıştırmak için. Aynı zamanda bütün malzemelerimi de hazırladım. Patlıcanlarımı temizledim. Bu şekilde tertemiz oldular. Biraz iri doğrama yapacağım şu şekilde. Çünkü zaten eziliyor içinde. Hani biraz görünsün istiyorum. Hemen içinde yok olsun, ezilsin istemiyorum. Çok basit. Çok da güzel közlenmişler. Böyle bakın iri parçalar halinde. Bizim bir arkadaşımız vardı. Böyle ikiye, hani üçe böler koyardı. O kadar da lezzetli olurdu ki aslında. Patlıcan da her şeye yakışıyor gerçekten. Biraz çekirdekliymiş ama hiç acı değil. Çok güzeldi. Bu şekilde içine ekliyorum. Çok ezmemeye çalışacağım. Biberim vardı. Bunları da yine basit. Közlemiştim biliyorsunuz. İri iri. Bu yeşil biberler de çok acı. Çekirdeklerini de çok temizlemedim. Vitamin olur, bir şey olmaz. Böyle çok körpe yeşil soğanlarım var. Çok miniklerdi. Yanlış bıçağı aldığım için yine elime. Hazırlık yapıyorum. Gerçekten bakıyorum hani mutlaka bir eksik bir şey unutuyorum. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Hatta oğlum anneciğim dedi bir not alsan dedi. Yani bir de hani kalem kağıtla uğraşacaksan yazık bana dedim, yazık. <laughs> Evimizde nasıl yapıyorsak öyle her şey. Yeşil soğan da ekledim. Çok yakışıyor. Şunları alayım. Şöyle çekeyim. Fakat yeşil soğan koydum ama yeterli değil bence. Şu şekilde kuru soğanım var.
Birazcık böyle iri parçalar halinde doğradım. Aslında malzemelerin birbirine kaynaştığında çok yok olmasını istemiyorum. Mısırım var haşlanmış, çok yakışıyor. Aslında bütün salatalara, her şeye yakışıyor. Maydanozum var. Yine çok küçük doğramadım. Bir de ortada hiç bulaşık sevmem. Ben yemek yaparken sanırım o sıkıntıyı yaşıyorum. Salatalığım var. Birazcık böyle yine iri parçalar halinde doğradım. Çok küçültmedim. Çok büyük de değil. Tuzum var. Kendi göz kararıma göre. Sonra yine tadına bakacağım. Çünkü malzemem oldukça çok. <laughs> Bu kadar salatayı <laughs> kim yiyecek bilmiyorum. Neden bu kadar çok yaptık biz oğlum? Ay, koca bir leğen oldu. İnanamıyorum şu anda ben de. Hayır, yani video çekeceğim diye haşladım patatesi, <laughs> doğradım patlıcanı. Kuru nane çok yakışıyor tüm salatalara ve bu salataya. Ben biraz da hep bol seviyorum kuru nane. Nar ekşim var. Bol bol. Böylece. Zeytinyağım var. Birazcık ayçiçek yağı ile karıştırdım. Çok ağır olmasın diye. Bu salata da yağı çok seviyor. Özellikle malzemeleri soğuttum. Yani patatesleri soğuttum, patlıcanları soğuttum. Çünkü sıcak olursa hem içine giren yeşil malzemeler haşlanmış gibi olur ve lezzetli olmaz. Hem de patatesler sıcakken yağı çok çeker, yani bütünüyle içine çeker ve gerçekten çok lezzetsiz olur. Bu yüzden de tamamen bütün malzemelerimi soğuttum ben zaten. İri iri parçalar. Akşama kadar <laughs> salata yiyeceğiz. <laughs> Genelde de mutfağım biraz karanlık gibi geliyor kameraya. Aydınlık olmasına rağmen ışık ters geliyor. O yüzden de hep böyle sabah saatlerinde bu videoları çekiyorum. Bir de arkadaşlar, Çok yemek yapmak istemiyorum ama evde bulunan malzemelerimizle basit tarifler vermek istiyorum. Gerçekten de böyle can isteme olayları var. Onların farkındayım. Hatta hangi yemek kanalıydı bilmiyorum. O arkadaş buradaysa yazarsa sevinirim. Her videosuna başlarken göz hakkınızı helal edin arkadaşlar diyordu. O kadar hoşuma gidiyordu ki tabii ki biz de hepimizin evinde olan malzemeler bunlar. O yüzden çok çekinmedim. Ama insanın canı da istiyor. Mesela bugün yapabilirsiniz. Biz <laughs> akşama kadar bunu yiyeceğiz zaten. İki kişi ne kadar <laughs> yersek artık. Çok da ezmedim, çok da karıştırmadım. Yine ben tadına bakacağım. Basit, güzel, zengin içerikli, harika bir salatam oldu. İstediğiniz şekilde malzemeleri çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Biz bu malzemeleri seviyoruz aile olarak. Şöyle tabağıma alacağım. Artık gelen giden <laughs> alsın yesin. Birazcık turşu koydum. Turşu çok yakışıyor. Buradan isteyen tabağını alsın. Ayrı tabak açmayacağım. <laughs> Akşama kadar bitireceğiz bunu. Böyle bol kepçe. Şu şekilde iyi ki eldivenim var. Siz dekor, süsleme yapabilirsiniz. Bu şekilde köz patlıcanlı patatesim hazır. Bu akşam yapabilirsiniz. Evinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Hepinize sevgiler.